Ya sizin kafanızdaki plan plan değil ki. Eğer yazılı bir plan yoksa zaten başarısızlığı çoktan planlamışsınızdır. Netekim on Ocak, lütfen tarihini not alın. Şimdi hemen doksan günlük planlama çalıştayımız. Gururla söyleyeceğim. Ee, dünyada tek ülkeyiz. Tam gün bir planlama çalıştayını ücretsiz yapıyoruz. Neredeyse iki yıldır böyle yapıyoruz. İstiyoruz ki herkesi bir uyandıralım. Önce plan yapmaktan başlayalım. Bakın, her işletme sahibi her doksan günde bir bizim planlama çalıştayımıza sabah sekiz buçuk akşam dört arası gelirse, bizi koluna alırsa, yanına konuk ederse, online bir de. Tamam. Her doksan günde bir geldiniz, bir önceki çeyrekte ne yaptım diye dikiz aynanıza baktınız. Başardıklarım, kısa kaldıklarım, daha iyi yapabileceklerim, yapmayı bırakmam gerekenler, bizim zaten biz size yolda eşlik ediyoruz. O süreç boyunca başladık iki, iki gün önce. Mailbox'larınıza gelmeye başladı bütün maillerimiz. O doksan günlük planlamayı yaparken dikiz aynasına baktım. Cebime koydum her şeyi. Döneceğim. Bir sonraki doksan gün peki ne yapacağım? Bakın, işletme yürütmeden ibaret. Fikirleriniz şahane olabilir. Her şey çok güzel olabilir. Yürütmede eksikse irade, her şey çöp. Araba kullanırkenki gibi. Şimdi top sizde. Tamam. Şimdi dediğim gibi ya bu seçeneği kullanacaksınız ya da şikayet etmeye devam edeceksiniz efendim.